Hadi dostum, onu indirebiliriz. Hasan, iyi misin? Sık, ateş et, ateş et. Aha, iki tane 35 yedi. Öldü. Öldü by the way bu arada.
Elinden bir şey düştü. Elinden bir şey düştü. Banka soymuş bu. Ben seni koruyorum. Seni cover aldım.
Aynen abi. Et, bir tane etle şey var. Bir saniye, biri mi geliyor? Bin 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 bin. Geldi geldi. İn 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 in. Aha, atına vurdum.
Ben yakın mesafe ip atacağım. İp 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 ip. Koru beni.
Hadi Hasan, vur. Lan canaz canaz, sık sık.
Emre sen.
Öldü by the way bu arada. Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir operasyonla birlikte karşınızdayım. Bakın yanımda kim var? Hasan. Kendisi Diyarbakırlı.
Emre.
Kendisi bir ajan. Ama size bugün yeni bir şeyim daha var moruk. Artık beni <laughs> görebileceksiniz karanlıkta. Yeni ışık aldım moruk. Bak ışığı kes moruk. Işığı kes. Işığı kes. Oh!
Treni soyuyorum. Trene destek lazım.
Evet, Allah belanı. Bir saniye, bir saniye.
Tekrar.
Yüzümü daha göreceksiniz moruk. Ama burası gölge kaldı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse moruk, hadi. Evet, Hasan'la birlikte en son 2-3 kişi indirdik falan. Zart zurt. Hasan, trene yardım mı lazım kardeşim?
Oğlum. Evet evet evet, takip ediyorlar.
İnşallah inşallah yardım ederler kardeşim. Hadi kolay gelsin. Hasan adam. Oo, öldü lan. <laughs> Lan soyacaktım adamı ya. Bu niye öldü ki?
Bekleyin, bankanın zili bitince de biz içeri girelim.
Oğlum oy 31 yedi. Beni koru, beni koru.
Benim mermi ruletlemem lazım.
Koru beni. Rulet ne alaka? <laughs> Reload, reload.
Silah bas.
Hasan sen keseler al, keseler al, <laughs> sen keseler al. Dikkatli ol. Biri gelirse söyle.
Emre geliyorlar.
Kaç sen kaç. Aa geldi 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 geldi. Oradan gösterme, gösterme oradan. Kaç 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 kaç. Gel buraya, gel buraya gel. Ya ben bu işin speedrun'ını yaptığım için artık zorluk çekmiyorum.
Emre go.
Tamam oğlum, şehir kaosta şu an.
Sen tüm altınları aldın mı? Sen tüm altınları aldın mı?
Ha hayır. Hayır, alamadım.
Niye söylüyorsun?
<laughs> Yapacak bir şey yok, garanti almamız lazım.
Bana altın ver ama.
Yok ki.
Biliyorsun silah kasmayı uğraş.
Ben de silah alıyorum. Neyse tamam, hadi hadi veririm 2-3 tane. <laughs>
Fakire, fakire sadaka veriyor sanki. Veririm 2-3 tane.
Al. 4 tane vardı, sana bir tane düştü. <laughs>
Teşekkürler efendim. Fakire çok güzel yardımda bulundunuz.
Rica ederim, rica ederim.
Hadi hadi atla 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 gidelim atla.
Dur oğlum ya, bir dur be, bir dur be.
Emre biri altınları aldı bak. Biri altınları aldı, kesin buraya geliyor bak.
Gelsene sen buraya. Şimdi gidip keseleri alacağız. Keseleri aldığımız vakitte şeye gideceğiz. Aha biri var. Dur dur. Gasp edek şunu, gel. Gel gasp edelim, dur. Allah belanı, bomba çektim yanlışlıkla. Aa patladı. <laughs>
Adamı havada vurdum amına koyayım.
Oha.
Adamı havada.
Oo.
Hasan, Hasan.
Trene çarptım mal.
Çarpmadı oğlum. Öldü gerizekalı. Oh. Atla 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 atla. Hayır. Ya tutamam. Kanka biz bir daha kimseye gasp...
Al.
Manor'da da olsana tekrar.
Yani.
Bu adam gasp ediyorum gel. Aa tuttum tuttum. <laughs> Dur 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 soy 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 soy. Lan parası yokmuş ki adamın.
Bırak yere, bırak yere.
Dur hayır, neden öldürdün? Oğlum timsaha yeme derdik ya.
Ama baba bu ne oluyor gemi sürekli?
Yani bir şey olmaz da savunuruz, ne olacak?
Do this, let's do this.
<laughs> Aa şunlara çıkabiliyor muyuz da acaba?
Emre.
<laughs> Lan çıkmıştım ama.
Ya Emre tüm parayı aldın. Aç kaldık Emre.
Hasan kaç kaç kaç, bomba sana da hasar veriyor.
Benim de çoluğum. Emre gelenler var. Çabuk gitmemiz lazım. İstek at bana.
<laughs> Sen yolu biliyor musun ki? <laughs>
Manor'un arkasındaki yeri mi?
Hı.
Biliyorum.
O Outlaw deniyor oraya kardeşim, artık öğren şunu ya. Evet Hasan, yani düşmanlara korku, dosta güven hiç vermiyorsun bu arada. Tam tersini veriyorsun Hasan.
Oğlum bana bak, altın paylaş, son 2K kaldı son.
Kaç altının var senin şu an?
3.
3 tane mi var?
Sende kaç var?
Bende de 3 tane var.
Yalancı.
Şimdi nereye gidelim? Şimdi bir tren ya da banka. Gel bankaya gidelim. Banka açılmıştır.
Banka.
Yo, sabah olunca açılıyor herhalde. Neyse keseleri falan alırız. Yalnız ölürsek 500 dolar gidiyor bu arada. Çaktırma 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 gel.
Emre. Ortalık birbirine girmiş. Çabuk çabuk.
Sıkıntı yok oğlum, bizi görmüyorlar bile.
Ortalık birbirine.
Sen sağdakini al, benim sağdakini al. Hadi go. Let's go, let's go, let's go. Fucking do it.
Go go go.
By the way bit brother. Hop öyle saplarlar. Hasan yat aşağı.
Emre siktir et. Şimdi adam gelecek arkadan bizi vuracak. Mal gibi kalacağız burada ya.
Yo yo.
Emre birini gasp etmemiz lazım.
Neden? Allah biri var. Birini gasp etmeye çalışacağım ben.
Emre biri beni kovalıyor.
Ha tuttum birini. Dur. Şunu soyayım da bir saniye. Aa soydum vallahi. <laughs> Adamı soydum. <laughs> Adamı gasp ettim. Uçurumdan aşağı yollayacağım. Görüşürüz. Allah belanı. <laughs> Lan mermim bitti. Aa öldü. Hasan bin. Geliyorlar. Geliyorlar bin. Hasan.
Emre geçirdim 2 tane.
Hasan. Helal lan. Bin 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 bin.
Öldürdüm.
Oh nice.
Emre bas geliyor.
Okey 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 okey. Problem yok, problem yok. Allah adam geldi, adam geldi. Suya düştü am. <laughs>
Emre Emre fırsat o fırsat. Fırsat o fırsat Emre.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Hasan.
Emre onu iple.
Aa, aa, aa. <laughs>
Geliyorum Emre dayan.
Çabuk çabuk, iki kişiler, iki kişiler çabuk.
Geliyorum Emre. Sen yer altına spamlandın mı yoksa oraya kendin mi indin?
Evet. Ben kendim indim de çabuk gelmen lazım buraya.
Ben şu an o civardayım Emre.
Aha öldü bir tanesi. Bir tanesi öldü. <laughs> Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben.
Tamam tamam çıkışta.
Kaçtım.
Çıkışı iple. Çıkışı iple geleceğim.
Allah belanı, geldi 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 geldi. Aa! Hasan! <laughs> Hasan! Gerizekalı.
Al.
Öldü öldü, bin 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 bin. Hasan. <laughs> Geldi geldi geldi.
Bas.
Aa! Hasiktir. Hasiktir.
Oğlum Emre canım 4. Emre canım 4.
Hayır hayır. Ananı s**. Kaçabildiğin kadar uzak kaç.
Ayrıldım zaten ben. Ben göt korkusuyla ben dağın tepesine çıktım.
Allah. Kanka ben ta windmill'e gideceğim buradan. <laughs>
Fark ettiler beni Emre. Alman lazım beni buradan.
Hasan, sana bir şey diyeyim mi? Benim seni oradan almam imkansız yani.
Ben intihar ediyorum o zaman. Nereye gidiyorsun? Affedersin sorması ayıp da nereye gidiyorsun?
Bana mı diyorsun?
Ata diyorum.
<laughs> Kanka bana map'ten baksana. En sola bak. Sol tarafa bak map'e gidip. Mavi sembolü gördün değil mi?
<laughs>
<laughs> Korkudan ta nereden nereye gittim o. Konuş artık.
Ben birini gasp ettim. Ben birini gasp ettim.
Neredesin? Neredesin?
Adamın cüzdanını çaldım Emre, kaçıyorum.
Kaç, geliyorum. Outlaw'a geliyorum, dur.
Emre! Emre!
Aha.
Emre! Emre! Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Helal helal.
Geçirdim.
<laughs> Kaç.
Emre beni yukarı çıkarman lazım.
Gel çabuk, beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Emre
<laughs> Oğlum biz ne kadar şerefsiz, haysiyetsiz olduk. Çekme sakın, silah çekme. Sol üstte ne kadar var? Kalkan çekti mi?
bir dakika, kızın üstünde kaç var? 350 ya. O azmış.
Ben de bunu soydum bir tur. <laughs>
Ben bunun arkadaşına ipi çevirdim, bir fırlattım onu.
Allah kaç. Hasan kaç.
Emre.
Hasan kaç. Kaç, bu bizi tutabiliyor, kaç.
Çıktım. Mal. Mermiyi ıskaladı, ben çıktım oyundan. Dur bir daha gireceğim. Sana bir daha joinleneceğim. Çıkma.
Hasan, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu? Yedim deme.
Paranı aldı. Oğlum. Herkes zeki.
Ha şey Bounty'yi mi aldı?
Outlaw'a geliyor mu bu arada? Yardıma gel.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun Emre.
Ne oldu?
Ben yasak yemişim ben.
Öldürdüm birini. <laughs>
Beni buradan kaçırabiliyor mu gelip Emre?
Hayır. Of, bir kaçmışım var ya. <laughs> Adamları deli ettim yemin ederim. Kriz geçiriyorlar şu an ya. Hasan neredesin? <laughs> Hapiste. <laughs>
Kömür kazıyorum amına. Şaka yaptım, 350 var.
Oğlum o hep 350 alıyor.
Niye 350? Keşke tüm parasını alma olsa.
Oha, hile var.
Nasıl?
Vallahi hile. <laughs> Gene karşıma hile çıktı ama. Aha tuttum. <laughs>